Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Parlaklığı açmam lazım. Arkadaşlar biz iki kişiyiz. Her e, hepsi herkes e, dört kişiler.
Dört kişi. Ben varım. Tamam.
Rank kasmak için yaptık. İnşallah ölmeyiz. Musa bir kişiyi gördüm mü demek ki dört kişidir. O yüzden
Ben için heyecanlı oynayacağım.
bir de güzel silah gelse gamımı hiç de yemeyeceğim.
Bana vektör var.
En azından vektörüm var ya sen. Bizde hiçbir şey yok.
Sen bulamadın mı silah? Gel gel karşı evleri lootlayalım gel.
Bir dakika. Burayı sen notladın mı kırmızı?
Az burada adam var.
Has.
Gülizar gelmen lazım bana.
Geliyorum, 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 geliyorum. Öyle bir atladım ki yani.
Buldun mu sen silah?
Bu, bu.
Ne? Tamam gel gel olur. Bende de M on altı var. Bir şey olmaz.
<laughs>
Kahverenginin kapısı açılmış. Gel gel şurada lootlayalım. Benzinleri topla.
Sarısıyı bırak.
Bak aldım ya. Gel gel kahverengi evin kapısı var bak. Oğlum silah yok lan otomatik.
Nerede, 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 nerede?
Şurada. Her müzeye atamıyorum ben.
Oha, dört x'im var.
Her müzeye atamıyorum ben.
Üf, atma, gördüm zaten.
Tamam orada gel gel bu evin içine gel.
Adamın lootuna bakacaktık.
Gel gel bu evin içine gel, adam var. Şu adamları temizleyelim.
Ha, sıkıyorlar.
Ayak sesi var bak gel.
Musa bana sal. Ya. Hepsini alıyorum. Böyle olmaz ki. Aa, ben almışım, tamam. M dört ben alacağım, bırak.
Yürü lan, vektör var bende.
Bende sanki çok var ya. Vektörü daha iyi.
Ne? on üç tane mermi alıyor. İyiyse gel sana atayım, sen bana yeni bir silah ver.
Tamam.
Tamam gel.
Tamam sen gel. Ben burada yayın unutmuyorum.
Uy gel gel Gülizar.
Yaralarımı sarın. Sonra atarsın, şimdi atma, şimdi atma. Gördüm adamı, gördüm adamı. Onu sal bari ya. Her şeyi salıyor.
Gerçek adam oğlum bunlar.
Başlarım gerçek adamına ya. Üç mermi sıktım, bayıldı, öldü gitti ya.
Allah restorana patladım ben. Gülizar şurada U M P var.
Allah'ın sesi işte.
U M P var. Bir de Bizon var.
Allah'ın sesi, eve gel, eve eve.
Evdeyim ben. Şurada U M P var, istersen al. Bizon da var.
Pepe varmış.
Sen al, benim acelem yok oralara. Ha. Al bak silahını milahını. Tamam gel bana.
Silah atmazsan kurtarmam seni. Şaka şaka, gel gel.
U M P ile bizonu aldın mı?
Aldım.
Tamam almışsın, var işte silahı. Ben kit basıyorum.
Tamam bas.
Ne sıkıyor?
Yaralarımı sarılmadın. Özlediğini bilmesinler onlara.
Restorana patladım ha daha yeni.
Tamam işte.
Bomba mı atıyorsun?
Şurada adam var. Silah yok herhalde.
Her bana sor Allah aşkına artık.
Silah var. Bot değil.
Yüzde bot değil şu oğlum. Aldım mıh.
İkisini de mi aldın?
Evet. Yok. Birini ben aldım, birini de sen almışsın.
Yo.
Yo. Oh.
He aynen aynen tamam.
Musa birini bize bırak ya.
A K M'yi al istersen. A K bıraktım ya, kendim vektörle oynuyorum. İşaret fişeği mini. Mini bana salsana Gülizar.
Her şeyi sen alıyorsun abi. Skalleyi de bize sal azıcık.
Tamam.
Mermisini de hepsini aldı. Çakalsın sen var ya.
Gel atayım.
Sen nasıl bir çakalsın ya.
Gel atayım, ayıp ediyorsun gel.
Üç level çantayı da atarsan sevinirim ya.
Al.
Hiçbir şey yapmadım ki. Mermisini atacaktın.
Tamam sen at bana çantanı, sen at bana çant kendi çantanı.
Attım.
Hani?
Attım ya yere.
Gözükmüyor.
He atamamışım.
Lan çantan hala sırtında ya. At. Ben atamıyorum. Çabuk at, bende işaret şeyi var.
Çanta yere atılmıyor diyor. Sen at.
Bende de aynı şey yazıyor. Çantası yere bırakılamıyor.
Ya yere git ya Musa ya. Her şeyini diyor. Seninle oynamayacağım ben. Yürü git. Çakal. Şaka yaptım şaka. Buraya tekle attım, gel al. Şimdi buraya mı attın?
Hı, alandayız. Gel pusmamız lazım gel.
Nereye attın? Buraya mı attın?
Yukarıya fişekledim hemen. Gel pusalım gel şu evde.
Benim yok ki.
Ayak sesi var bu evde. İki kişi.
Geliyorum geliyorum bekle.
Ben basayım mı? Geleceğim bakalım. Aşağıdan mı geleyim mi?
Baydım baydım.
Tamam mutla sen onu.
Dur bitireyim.
Tamam bitir
Adamın levyesi var. Levyeyle de alacak sana.
Yok canım.
Aa oku. Orak var. Aa bak.
Oyakla öldürecek herhalde bizi. Bir de ayak sesi var bu evde. Nerede adam?
Bilmiyorum ki. Ben de profesyonel bir öğrenci değilim.
Şurada bir kişi daha var bak. Bitirme. Al o şunu.
Onu bana bırak, onu bana.
Hadi hadi yürü, airdrop'umuz düşüyor.
Baydım. Sana airdrop al ben.
Sen gelmeyeceksin mi airdrop'a?
Adamları unutacağım bir dakika. Mermim yok on beş.
Ben atarım, iki yüz seksen var bende.
Adam gelince sıçıyor. Tövbe yarabbim de.
Ben alıyorum o zaman. Bende altı. Bakayım ne varsa alayım sana getireyim. Tamam.
Dur hayır ben de geldim.
Gel hadi gel.
Dur nutlama nutlama.
Gel hadi gel. Aa A V M A U G sen seversin gel.
Avga almak ister misin? Direkt al, direkt al.
Hayır. Avuk sevmiyorum biliyor musun?
Al al al.
Sevmiyorum.
Almayacak mısın?
Musa abi.
Hayır.
Ha.
Senin şu an demiştin ya otuz şey. O, o beş şey çıktı.
Ne?
beş şey çıktı. beş tane.
beş soru mu?
Hı hı.
Biri bize sıkıyor.
Arkamızdan buradan sıkıyor.
Gülizar. Gülizar dört X A K. Aparatların var mı?
Günaydın küçük.
Güzel dürbün falan ihtiyacın var mı? M dört mermisi var.
Ben de
Kar
Aldık aldık.
bana bırak M dördü.
al istersen M dört mermisini.
Scarlet'im var yani, bir bırak. Bir sal bizi Musa.
E, o airdrop işaret bir şey mi buldunuz?
Ha, ben buldum, attım direkt, Gülizar'la bulduk attık.
Hmm.
Hadi abi gidelim.
Algı bırakıyor mu?
Algı almadı Gülizar.
Abi almayacağım. Abi sen.
Ya.
Musa mermi at Allah aşkına ya.
Ne mermisi? Gel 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 hemen hemen hemen.
Bak al görüyor çocuk da görüyor bak.
Hemen.
Oha sekiz mermi yirmi iki car.
yüz kırk tane attım.
Tamam. E bir de beş yedi altmış iki atacaktın ama.
Tamam mı? yedi altmış iki yok bende, beş elli altı vardı abi.
Hay senin kafana ben
Dürbün atmamı ister misin?
Yok dört x var, üç x var.
İyi tamam.
Yalnız bir tane A K için şey verebilirsin iki x.
iki x yok, altı var bende. altı sekiz var.
Oha.
M dört lazer A V M
Oha aman aman.
Aralarını sorun.
sekiz. Sen aldın mı Gülizar? Ben sana salarım bir şey ya.
Ha? Neyi?
Hmm.
Ben de getireyim, sizin eliniz bittiğinde ben de geleyim.
Avuk mavuk.
Tamam.
Senin bir ellide dersin başlıyor. Tamam getir getir atarız getir.
bir elli saat kaç? on iki.
Atamayız, benim şarjım çok az.
Kaç?
yirmi dört.
Ben hazırlıklı geldim seksen iki.
Tamam sen
Ben ekran görüntüsü sen epeyce savaşmıyor.
Hadi Musa.
sen atamayız ama Gülizar'la atabilirim.
Benimki hep açık lan, seksen iki şarjım var hala açık. on dakikada bir şarjım, dokuz şarjım gidiyorsa adamı gör.
Bir dahakine hatırla sana salacağım. Git atla lootunu sen al bak, gelmeyeceğim. Ne bulursan bul, gelmeyeceğim. O üç seviye çanta.
Musa Musa sen atamazsak da en azından Gülizar'la atacağım.
Aa, A K mermisi mi istedin sen?
Evet.
Her şeyi buldum. üç seviye çantam burada Gülizar. A K mermisi de doksan tane var fişekleri. Vektör mermisi var. Çatıya bakmadım.
Çok üzüleceğim ya.
Holo iki x var bende.
Şarjım.
Atayım mı? Atayım mı iki x?
Şarjım fazla yok ya. yetmiş yetmiş beş şarj.
Ben de var.
Gel doksan bırakayım mermi.
Şarjım yetmiş.
Bırak. Bırak.
Hı.
Bırak keserim seni.
O kadar da yeter herhalde.
Yetmez de neyse.
Kaç tane oldu?
doksan sekiz.
Airdrop düşmüş. altı x atayım diyorum sana.
Silah yok ki, M yirmi dört olsa neyse.
Olsun, kullanır oğlum.
altı x altı x çeker mi?
Tabii.
Ne, hangi silahları var?
Sek M M yirmi dört
A K M ile M dört.
Ay işte M dört ya. Ben M yirmi dört ile M dördü çok karıştırıyorum ya.
Gülizar sen nereye gitmişsin?
Dur.
Drop'a gidiyorum.
Oha yüz yirmi metre. Güzel adamlar dört kişi biliyorsun değil mi?
Bu ne ne? Gelme o zaman, gel ay.
Gelme mi? Gelme. Gelme sen gelme.
Gel o zaman hadi.
Gülizar ben... Aa adamlar geliyor. dört kişi.
Yatın yere. Oturun.
A V M'm var tabii, alırsın sen. Bizim
Tabi A V M sekiz X. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız.
sen A V M ambar at bir.
Benim burada adam var.
Yaralarımı sarılmadım.
Sen aldın mı airdrop'u?
Hayır.
Drop'u.
Adam var dedin, geldim yanına.
Alma gel gel, yüz metrede adam var gel.
Tabii yine salmayacaksın. Allah Allah. Hayır yok.
Senin şarjın kaç Musa?
yirmi üç. Şu kahverengi evde.
Bir yerle.
Nerede, hangisine hangisine?
Neyse ben de bir ambar atayım.
Kırmızıya da geçmiş olabilirler.
Ya da şey mi atsam?
Ben rushlıyorum, hakkını helal et
Eğlence.
Hı hı.
kardeşim.
Kırmızı evdeler. Birinciyi baydım. Gülizar yürü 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 rush. Benle misin?
Aa, diğeri kırmızı evde gördüm, pencerenin içinde. Yaralarımı sarılmadım.
E karşı takımda yedi level adam. yedi.
Oo, Reston öldü. Reston öldü.
Aa ölmedi.
Ölmedi mi? Nasıl ölmedi lan?
Başka biri rushlıyor onlara. Gel gel killerimizi almamız lazım gel. Ben bombalıyorum evi.
M dört.
Bomba at.
Ben bombaladım çatıyı.
altı mi?
Çatıla.
Ben M dörde lazım bana M dört.
Gitme bekle. Şöyle kısayım. Bomba patladı rush. Muhammed abim sesini kıssana.
Tamam abi. Ses kısık oynuyor.
Kalkmış.
Lan.
Birini düşürdüm. Ay sen düşürmüşsün.
Ben düşürdüm.
Helal. Bas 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 bas.
Onu da ben aldım.
Uy helalsin lan Gülizar.
Tabii baba.
Leş çala çala. <laughs>
Çalmadı ki.
Çalmadım.
Çalmadım.
Çalmadı. Gülizar üç x'i tamam ben alırım. Oy bir kişi daha var. Hadi bırak bunu da.
Karşov.
Ay, yarım saattir sen salıyorsun. Çok salıyorsun abi.
Tamam kanka.
Yarım saattir kaç leşin var?
Benim canım bayağı gitti.
Kaç leşin var?
yedi. Sisi kim attı?
Ya bak. Bilmiyorum kim attı.
Kim attı?
Ben atmadım.
Söyleyin adresi verin.
Birileri var.
Musa kafamıza e, sıkabilirler ha.
Aynen öyle gel. Gel eve.
Eve gitmeyelim, evden attılar zaten. Siz geçsin, heh geçti.
Atla aşağıya.
E, drop var, drop'a gidelim gel. Heyecan arayalım biraz.
Bir eksiğin falan var mı? Kask zırh.
Kaskım iki, zırhım iki, e, çantam üç level.
Tamam güzel.
iki iki şov.
Drop'u bana bırak artık ya, bir zırhımı falan şey yapayım.
Tamam al ben çatıdan keseceğim drop'u. Bekle ben bir keseyim bakayım adam var mı?
Var mı adam?
Adam yok temiz.
Al olanı da ben buradan alanda değiliz. Çabuk gel. Seri lootla gel. Ben bakıyorum, kimse sana bakamaz. Nesi var?
M K var. M K sevmiyorum ben. Almayacağım M K.
Sevmezsen gel o zaman. Taner aç gözü. Adamı gördüm. Güzel evdeler.
Nerede? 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 Derimizi derim. Aha gördüm pencerede. Rushlayalım mı? Rushlamayalım.
Hmm, iki kişiler. Ya da üç.
Gördüm gördüm.
Ya iki ya üç.
En az iki.
En az iki, onu biliyoruz.
Gördüm ben de, pencereden geçiyorlar manyaklar.
Ben de görüyorum.
Birinci katın penceresinden geçtiler.
Ben sisliyim, korksunlar. Bir kişi daha geldi.
Aa arkadan da geldi bir kişi.
Evet, üç kişi oldular. Üç kişi oldular.
Uf, dört kişiler belki.
Belki de dört, aynen öyle. Bak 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 bak. Bekle, kafasını çıkarsın.
Dikkatli. Benim gibi dikkatli gidin.
Arkamızı sıkıyor. Gir eve. Eve gir eve. Baksana.
Nereden sıkıyor ya bu çakal? Ha gördüm, evin arkasından sıkıyor.
Hangi eve? Oğlum bizim burayı biri bombalıyor lan. Güzel, şurada açıkta biri var.
Nerede?
Bak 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 bak
Bilmiyorum, orada bir yerde.
Yok.
Bilmiyorum, sen bayılttın mı orayı?
böyle.
Hayır.
Ne lan? Adamlar gidiyor.
Sen nereye bayılttın?
Ben hiçbir yere bayıltmadım. Altı leşim var hala.
Ben şöyle oynadım, benimle beraber oyna istersen.
Ha leşimi çaldı. Yeter ya.
Oynuyorum oynuyorum, on beş metre var.
Tamam, ben bakıyorum, bakamazlar sana. Ben üst kata ben üst kata biraz sis
Musa arkamızdaki ağaçta olabilirler. Dur.
Leşimi çalanın leşini çalarım.
atıyorum korksunlar diye.
Ben de atıyorum.
Sisli. Gördüm onu.
Oha, dünyanın M dörtü.
Buraya nasıl lan?
Sen eve bak.
Evin bir yerinde şey yapıyorlar.
Şurada bir adam var.
Hadi çıkar şundaki lazeri. Oha, biri yandan yapıyor şov. Ben senin yerini görmedim şimdi. Aşağı.
Musa alana gitmemiz lazım. Keşke gelmeseydik lan, alana gitmemiz lazım. Koş.
Ay bomba atanın.
Aha gördüm, mavi evin orada.
Şurada evin arkasında.
Mavi evin orada gördük. Gördüm gördüm gördüm.
Ben bu taraftan, sen o taraftan. Canı bir.
Tamam.
Gülizar iyi misin?
Aldım. sekiz leşle win.
Benim de sekiz var. Kaç yaptı? On altı.
Tamam iyi. on altı. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Muhammed de olsa yirmi alırdı.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Güle güle. Bay bay.